Hastasıyız dede.
Tja, vergiss es, hat sie leicht.
So.
Selam millet.
Howdy Millet.
Yine bir videoda beraberiz. Helal rakımız var.
Oh ja, <laughs> ja, schau mal, schau mal.
Burada haram kaynana, <laughs> haram gelin, haram etler. Evet, işin şakası.
Na, hadi jetzt.
Hadi hadi Dubek. Geçen günkü videomuzu biliyorsunuz. Helal haram videosu çekmiştim size bir tane. Onu şuralardan bir yerlerden çıkacaktır o. Muhakkak onu da izleyin. Göz atmanızı isterim. Şimdi neyimiz var? Bugün gelin gene güzel bir aile toplantısı yaptık. Bugünkü toplantıya ben hiçbir şey söylemedim. Yani ben Sabrina'ya grill yapalım bile demedim. O dedi ki Murat canım dedi grill istiyor dedi. Neyimiz var? Her zamanki gibi rakımız var, biberlerimiz var, prote butarlarımız var. Almanların en çok sevdiği Bratwurst tavuğumuz var, kebap çiçilerimiz var. Gördüğünüz gibi iki paket. Sabrina ile annesi kebap çiçi ile Bratwurst yiyecek. Ben de Hühnchen, yani Hühnchen dediğimiz tavuk ve kebap çiçi yiyeceğim. Candır, gerisi heyecan. Hadi şimdi gelin grillimizi bir ateşleyelim.
Hier wird während der Arbeit getrunken. Unverantwortlich. Unverantwortlich. Aşkım.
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 Ha? Evet, ne düşünüyorsunuz?
Der Corona-Schutz für Arme.
Ya.
Das Haarband. Und auch nur gleich gefiltert.
Aylin bu arada burada. Aylin kom. Kom bakayım. Aylin'i çok merak edenler var. Nerede bu Aylin? Nerede bu Aylin? Her tarafta oyuncak var arkadaşlar. Evin tamamı oyuncak. Gel bakayım buraya. Gel. Hadi gel buraya, bir el sallayacaksın sen. Hani el sallamadın sen. Babaya öpücük verecek misin sen? Seviyor musun babayı?
Wie lange braucht man Mais?
Gel. Öp beni. Bana sen kamerayı öpeceksin. Beni öpeceksin ama beni. Öp bakayım. Ay.
Nicht so lange, gell?
Ay. Hadi baba Aylin. Öpmedin ama.
Sicher.
Sevdin. Koronavirüsü var. Öpülmez. Hadi gelin paketlerimizi açmaya başlayalım yavaş yavaş. Aylin fena.
Vier Portionen.
Bu Bratwurst arkadaşlar. Burada kebap çiçilerimiz var. Evet, helal kebap çiçiyle bunun arasındaki farkı piştikten sonra göreceğiz. Bu da burada dursun. Bunu da açalım.
Salz.
Weil irgendwann ist da Sachen drin, wo es gar nicht her will. Meine Nudler und
Etlerimizi attık içeriye. Şimdi yavaş yavaş rakımızdan demleneceğiz. Şalgamımızdan içeceğiz. Sevgili kayınvalideciğim de geldi bu arada. Nasılsın? İyi misin?
Hey.
Oy. Evet.
Vorsicht, Finger raus.
Tavuklarımız da.
Oma hin? Wo muss die Oma hin? Wo geht die Oma hin? Look me in my eyes, tell me what you see. Trust me, darling, trust me, darling. Au, au, au.
Au! Au! Bir haftadan beri, bu geçen hafta pazartesiden cumaya kadar gerçekten sert bir hava geçti. Kar yağdı. Eksilere düştü. Eksi 4, eksi 5 dereceye falan düştü hava. Ama şu anda gayet normal. Normalde bunu hemen şikayet ediyorlar. Birileri gelip hemen cezayı yapıştırıyor. Geçen günü geldiler. Gördüğünüz gibi sokaklarda kimse yok. O kadar sessiz ve sakin.
Evet, vuruşlarımız da pişti. Evet, pişenleri böyle yukarıya aldık mı? Burada yumuşak yumuşak, altına da ocağın zaten kıstık.
Türe auf. Ja? Oi, Schatz, das macht aber. Oma steht doch.
Ama işte ta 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 ta.
Da, da, da.
Ama işte ta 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 ta.
Da, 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 da.
Ama işte ta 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 ta.
Wir können es ja auch so machen. Die Leute müssen raten, aus welcher Stadt wir kommen mit unserem supergeilen Dialekt.
Ja.
<laughs> Aber sie wissen es ja.
Oh ja. Aber doch nicht alle.
Wo wohnen wir?
Wo wohnen wir?
Ja.
Kann man's raushorchen aus unserem Dialekt?
Ja.
Aha.
Weil wir sagen Strasserbar.
Straße.
Strasserbar. Und das ist...
Und ein Zwetschgendatsche.
Genau. Und wir gehen auf die Straße.
Skitskidache.
Ja.
Straß.
Und das ist Simne.
Zimne.
Und das braucht man nicht.
Adam hasta etme dada.
Gell du? Ey.
Meine kleine Familie.
Scheiße, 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 Scheiße.
Scheiße. Heiße Scheiße.
Kız. Şşt, bıcırık.
Halt.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. Gıcı gıcı bam bam bam. Lay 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 lam. Lay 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 lam. Fıçki fıçki bam bam bam. Çiki çiki bam bam bam. Evet, hadi gelin şimdi köftemizi test edelim. O geçen günkü yediğimiz kupkuru helal köftelere karşı bir de bu köfteyi test edelim bakalım. Evet, şöyle kestiğimiz zaman bakın yani
Einmal der Stuhl. Ja, der Stuhl wollen wir.
Ganz woanders der Stuhl.
bu anlatılmaz, bu bambaşka bir şey. Şöyle bir şey var.
Wo ich sage, das ist zu voll und das Gehört.
Bu hazır köfte olaylarında bu da hazır köfte biliyorsunuz.
So lange her. Du hast gerade gesagt, dass oben.
Gördünüz. Bu da paketten çıktı.
Bist du müde, Mausi?
Ama bunlar helal niye göre helal?
Dann haben wir einen Vogel gejagt.
Oh ja.
Aber alles ist jetzt.
Bir rakı daha koyabilirim.
Şimdi Sabrina'nın fikrini alacağım köfte konusunda. Han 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 han. Han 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 han. Kalt. Kalt.
Mm.
Hı?
Super.
Was denkst du? Helal oder haram? Welche köfte?
Haram, haram.
<laughs> Würstler. Bratwurst. Bratwurst. Köftele.
Mhm. Elena Tun.
Mama Hühnchen?
Weiß ich nicht.
Mama Hühnchen?
Nein, kein Hühnchen.
Okay, ich möchte Hühnchen.
Mhm.
Jetzt schau mal.
Und nimmst du diese?
Mhm.
Jetzt.
Jetzt.
Hadi gidelim. Yemek yiyelim, biraz acıktım. Tamam tamam. Güzel mi, güzel mi?
Möchtest du auch Maiskolben?
Neyimiz var? Ja, eine. Ich möchte Hühnchen. Ich möchte köfte. Sabrina bugün ne yapmış? Gördüğünüz gibi salata. Ondan sonra biberlerimizi sarımsaklı yoğurtlu zeytinyağlı. Ondan sonra Sabrina bir de mısır haşlamış kendileri. Görmüş olduğunuz soslarımızdan barbekü sos.
Ja, du kriegst auch.
Bir de ne varmış? Kokteyl sos varmış. Evet arkadaşlar.
Aber mal zwei.
Ja, ja.
Ja.
Heidenei.
Gördüğünüz gibi bunlar da kuruma yok. İçi sulu, ıslak.
Jetzt warte.
Oh, da kann man nicht.
Was magst du Mama?
Mit Butter und dann Salz und Pfeffer.
Butter. Evet. Tereyağı sürüyorlar mısırın üzerine. Onun üzerine tuz atıp üzerine de biraz parça karabiber. Jetzt video fertig artık langsam langsam.
Selber putzen.
Bu video da burada yavaş yavaş bitiyor. Dediğim gibi helal kime göre helal, haram kime göre haram.
Jetzt, nicht, wir tun jetzt nicht damit putzen.
Eğer malzemeden çalıp içine ne olduğu belirsiz malzemeler koyup da insanlara helal diye satan insanlara karşıyım. İşini doğru yapsalar, güzel yapsalar o zaman benim için bir sıkıntı yok. Ama üzerine helal yazmakla bir mal helal olmuyor. Siz neyle neyi ayırt ettiğinizi yediğiniz içtiğinizle bile anlayabilirsiniz.
Alle.
Biz küçük bir aile olarak buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı, selamlarımızı yolluyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.